Araba almaya gidiyoruz. Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda hafta sonu günlüklerini çekeceğiz ve bu video aslında bizim için çok özel. Çünkü araba almaya gidiyoruz. Yani gerçekten ilk arabamızı alacağız Almanya'da. Ve bunun içine bayağı 400 kilometre uzağa gidiyoruz. Bütün işlemleri online hallettik ve şimdi arabayı teslim almaya gidiyoruz. Bir ay kadar sonra. Yaklaşık 400 kilometre yol gideceğiz dediğim gibi ve Hamburg üzerinden Kiel'e gideceğiz. Ve bayağı bir in bin in bin gibi 3 tane farklı trene bineceğiz ve ilk durağımıza kadar da 2 trene daha binmemiz lazım. Yani toplamda 5 tren yolculuğuyla arabayı almaya gideceğiz. Şimdi sabaha kadar yoldayız. Ve yani sabahlar dediğim saat 3.30'a kadar galiba yoldayız. Saat şu anda 8.30. Hatta 9'a 20 var. Saat 3.30'a kadar yoldayız ve 3.30'dan sabaha kadar da bir McDonald's bulduk. 24 saat açık. Orada olacağız. Sonra da arabayı teslim alıp evimize döneceğiz. Evet, şimdi geldi tren. Bindik. Allah'tan boş. <laughs> Bu arada bayağı boş. Çünkü zaten saat bayağı geç bir saatte şu an. Direkt Hamburg'a gidiyoruz şimdi. Toplamda 7 vesait değiştireceğiz <laughs> hedefimize varmadan önce. Bu bizim 4. vesayetimiz.
Doğru, 4.
4 mü? Evet, 4. Yani tam ortasındayız yolun. Vakit olarak değil ama vesait olarak tam ortasındayız. <laughs> Yani şu an o kadar mutluyum ki Kiel'de açık bir yer bulduk. Anlatacağım birazdan. Aşırı derecede müzik var ama bir bakalım sesim geliyor mu? Şimdi bir McDonald's bulabildik sonunda. Kiel'deki Hauptbahnhof'taki McDonald's meğerse yani açık ama oturma alanı kapatmışlar, büyük ihtimal herkes gelir ve oturur diye. Bayağı kapatmışlar yani, sadece bir şey alıp gidebiliyorsunuz ve orası da yarı açık bir hava, yarı açık bir tren garı olduğu için inanılmaz soğuktu. Sonra bir AVM gibi bir yer bulduk. Orada oturduk. Sonra güvenlik bizi oradan çıkardı. Derken 1,5 kilometre yürüdük ve bir otobüse bindik ve biletimiz olmadığı için Allah'tan para geçiyordu. Uzun uğraşlar sonunda başka bir McDonald's bulduk ve şu anda buradayız. Allah'tan burası sıcak ve kapalı ve tuvaleti var. Bizim için lazım olan her şey burada şu an. 9'da arabayı teslim alacağız ve ondan önce de bayağı bir daha yol gitmemiz lazım. Bir saat kadar daha yol gidip 20 dakika kadar daha yürüyeceğiz. O yüzden o zamana kadar buradayız.
Ama şey yani hani kalkın gibi değil de niyet farklı, niyet şey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ha, her şey yolunda ama hani bir şey.
Bildiğin uyuduk McDonald's'ta, yani ben uyudum. Evet, şimdi kulaklık değiştirdim. Yani bu kulaklık aslında burada çok daha mantıklı olabilirdi. Nedense akıl edememişim. Uykusuzluktan herhalde. Uyuyunca falan kendime geldim. Birazcık iyi oldu. Birazdan çıkacağız buradan ve de biraz önce bahsettiğim gibi, biraz önce dediğim bir 3,5 saat önce bahsettiğim gibi bir vesayete daha binmemiz lazım gideceğimiz yere ulaşmak için. Oraya gideceğiz ve sonra arabamıza kavuşacağız ve sonra da bir 4 saatlik, ortalama 4 saatlik bir yolumuz olacak. Geri döneceğiz. Ben biraz uyudum. Mert sanırım uyumadı. <laughs> Ama iyi. Yani ne zaman kendini rahat hissederse, nasıl yaparsa o şekilde geri döneceğiz. Hiç problem değil. Ben birazcık uyuduğum için daha iyiyim açıkçası. Bu kadar yorulacağımızı tahmin ediyordum ama yani burayı bulmak bizi çok yordu aslında. Çünkü bir belirsizliğin içinde burayı bulduk gecenin bir körü ve o kadar yürüdük ki ve o kadar üşüdük ki yani galiba ben bu yıl hiç bu kadar üşümemiştim. Ve yüzüm falan inanılmaz üşüdü gerçekten. O yüzden birazcık bitkin düştüm geldiğimde ve böyle yani şurada uyudum. Şurası benim uyku alanımdı gerçekten. Ama neyse ki şimdi iyiyiz ve en azından sabah oldu. Gün aydınlandı. Evet, şimdi çıktık McDonald's'tan ve böyle bir yer gördük. Bakar mısınız? Üzeri hep kar. Normalde böyle işte bisikletlere karşı elinize milkshake'inizi alıp böyle güneşlenebiliyorsunuz galiba burada. Şimdi artık gidiyoruz. Teşekkürler. Evet, gözlük ve kulaklığın bayağı işe yaradığı bir gündeyiz. Güneş açtı ve dün akşamdan çok daha az soğuk.
Günaydın.
Geldik.
Merhabalar.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Dedik bir de kar temizleyeceğiz şimdi klasik.
Yok yok yok. Böyle şeylerde ben arabaları hep genellikle içeride bırakıyorum da.
Evet, yeni arabamıza merhaba diyelim. Böyle yeni araba kokusu.
Evet, uzun zamandan sonra yeni video yükledim kanala. Ve 19 Mart'ta ilk kez video yayınlanacak. Onun öncesinde de 15 Mart için planladım ama bunu çok daha önceden yüklemiştim ve ancak şimdiye kısmet oldu. Gerçekten bayağı olmuş. 30 günden fazla oldu video yayınlamayalı kanalda ve şu videoyu koyduğumda pazar günü koymuştum. Pazar günü çok iyi hatırlıyorum. Düzenledim ve ekledim kanala. Çarşamba günü yayına girmesi için ve aynı günün gecesi sabaha karşı deprem olmuştu. O yüzden ilk aklıma bu video geldi ve dedim ki bu video eğer ben unutursam ve yayına girerse kendimi de çok kötü hissederim. O yüzden bu videoyu hemen gizlemiştim. Şimdi 15 Mart'ta yayınlıyoruz. Böyle rutine yeni yeni ben de dönüyorum. Şimdi dün eve geldik ve o gün o andan beri video çekmediğimi fark ettim. İnanılmaz yorulduk çünkü sabaha kadar gördünüz aslında neler yaşadığımızı. Sonra eve geldik, saat 3.30 gibi falandı galiba. İşte ben sadece çantamı koydum salona. Üstüm başımı değiştirdim, bir duşa girdim. Ve yattım yatağa. Hani bir şeyler izleyeyim, biraz rahatlayayım, dizi falan izleyeyim dedim. Öyle uyumuşum. Saat 4'te doğruydu. Bir uyandım gece 2.30. <laughs> Tabii o saatte uyanmayayım dedim. Biraz daha uyudum. İşte 7'de falan kalktık. Bugün hiçbir şey çekemedim. Çünkü hiç böyle halim yoktu yani. Sadece evi toparlamaya bir gücüm vardı. İşte evi falan topladım. Ondan sonra araba için aldıklarımız vardı. Onları dün çıkartmıştık. İşte onların kutuları falan vardı. Onları ayarladım. İşte robot evi sildi, süpürdü. Ben topladım derken dün değil evvelsi günden kalan yemekleri yedik. Biraz mantar yapmıştım. Biraz da patates salatası, mükemmel bir kombin. Evde zaten çok bir şey yok. Bu hafta markete de gidemedik. O yüzden böyle bir hızlı bir pazar geçti. Çünkü ne yaptım diye bir an unuttum. Videoları editlemeye başladım. Yani gerçekten üstümden yükler kalkıyormuş gibi hissediyorum. Çünkü sürekli bir şeyler çekiyorum ama eklemiyorum da. Ve hatta bundan önceki klipte de ne zaman yayınlanacağını falan göstermiştim. Çok önceden, depremden önceden, deprem gününün bir gün öncesi düzenlediğim market vlogunu bu çarşamba yayın açacağım ve hafta sonu günlükleri 2'yi de Bu pazar yayını açacağım ve home office günlüklerinin ilk videosunu düzenlemeye başladım. 1 saat 40 dakika klip çekmişim. Hafta içi yapamam, yani ne çekeceğim falan derken 1 saat 40 dakika video çekmişim ve ben onu 46 dakikaya ancak indirdim. Tekrar bir kere daha geçmem lazım üstünden. Onu da en azından ilk yarısını hallettik diyebiliriz. Kapağı falan da hazır. Böyle yani böyle çok dolu dolu bir pazar geçiriyoruz yine de bu kadar yorgunluğa rağmen. Şimdi bir yıl önceden aldım. Hangi videoda olduğunu kesinlikle hatırlamıyorum. Aldığımızda çünkü söylemiştim. Harry Potter müzikali için bilet aldık demiştim ve bir yıl önceden almıştık. Hatta çok şaşırmıştım. Yani bir yıl önceden biletler satışa mı çıkar? Bu nasıl bir mantık demiştim hatta. O gün geldi. <laughs> Bir yıl önceden aldığımız biletlerin günü bugünmüş. Zaten hiçbir güç beni ve Mert'i de bu kadar yorgun olduğumuz halde dışarı çıkartamazdı. Bu oldu. Bunun için çıkacağız bugün. Berlin'e gideceğiz. Mercedes-Benz Arena'da. Yani çok büyük beklentilerim var çünkü sürekli sürekli Instagram'da karşıma çıkıyordu. Reklamı vardı işte böyle kostümler, işte böyle sahne görüntüleri falan ve Alice müzikali gibi bir şeydi. Yani benim en yakın olduğum ve bildiğim iki tane müzikal var böyle. Bir Notre Dame'ın müzikalini yıllar önce izlemiştim ve çok etkilenmiştim. Hatta onun dans koreografisini yapmıştık. O zamanki dans ekibimle ve hani sahne alacaktık falan böyle. Son zaman işte sonradan bir şey oldu ve gösteri iptal oldu. Yani bir o çok müzikale o çok yakınım. Ya o çok dediğim işte bir o müzikale o kadar yakınım. Bir de işte Alice'i çok fazla görüyordum. Çok fazla müzikal kültürüm yok açık konuşmak gerekirse. Ama hep istediğim bir şeydi. Alice'e de gitmeyi çok istiyordum. O zaman bana çok pahalı gelmişti. 500 liraydı ve nedense gitmedik yani. Performans Sanatları Merkezi'ndeydi Zorlu'da. Aslında gidebilirdik. Sonra işte Harry Potter'ın müzikallerini o zaman da orada görmüştüm ve bir türlü bilet bulamamıştım. Bu sefer ne olursa olsun gitmek istiyorum demiştim ve bilet bulamamıştım. Bu sefer kısmet oldu. Çok önceden de olsa biletini aldık ve o gün geldi. Böyle şimdi müzikal için hazırlandık ve ben saçlarımı böyle toplayacağım topuz fırçasıyla. Şöyle bir müzikal saçı yapayım diyorum. Şöyle yukarıdan böyle bir topuz yapacağım ve sonra da müzikal için yola çıkacağız.
Şimdi geldik ve yani aslında şey diyordum. Bir hamburger falan yeriz diyordum Five Guys'da ama orası çok dolu. Bir sıra var. Sanki maça giriyoruz yani, öyle bir sıra. Ve yarım saat önceden geldik. Umarım zamanında girebiliriz. Birlikte ilk müzikalimiz. Peki.